Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an 6500 olduğuna bakmayın. Çünkü birazcık oynamıştım yani. Karton. Arkadaşlar, şu an bu oyunu oynayacağız. Güzel olacağını düşünüyorum. Kop Oğlum, hiç kimse orijinalini seçmemiş. Arkadaşlar, lütfen kanala abone olun. Kanal 17 abone, 19 abone olalım ne olur. Şimdi Lost Game. İngilizcem o kadar iyi değil, yüzde yarısını biliyorum. Bildiklerim de neredeyse hani şey basit olanlar. Zor olanları bilemiyorum. Ben sizi seviyorum. Sizin sayenizde oğlum bu ne yapalım abi? İnsanın çizemiyor. Karalamış bildiğin adam ya. I only Architects. Ne yapalım abi ya? Adamlar çok kötü çiziyor. Bazılarını anlıyorum da adamlar anlamadığım şeyleri de bilmiyorlar. Adamlar bildiği şeyi çiziyorlar ya. Hiçbir şey. Ben ne yapayım ki abi? Benim mi suçum? Adam adam akıllı çizsin. Sonrasında sunsun, adam deli gibi diye çiziyor. Telif yemeyiz inşallah, değil mi lan? Oğlum, telif yemem inşallah ya. YouTube sorry. Oğlum, inşallah telif yemem. Kurşeşi. Deniz gibi bir şey çizmeye çalıştım.
Bu ne? Yatak. Yatak herhalde, değil mi? Tamamdır. İnşallah doğrudur abi. <laughs> Abi hangisi lan? Şunu seçiyor. Yani insan direkt böyle bum bum diye sinirli şekilde çizer mi? Tabii ki de hiç kimse seçmeyecek onu ya. O güzel. Güzel yazmış. Yani anladım abi. Abi bak şu sahte olanı, bu da gerçek olanı ben zannettim yatak olduğunu. Üç kişi benim gibi seçmiş. <laughs> Yani bilmiyorum, yatakta uyuyor zannettim. Bu. Yani inşallah oldu. Oh, işte bu. Hiç kimse seçmemiş bunu. Göstereyim. Abi bak şu ortadaki doğru, bu gerçek olanı. Şu sahte, şu ikisi sahte. Gerizekalılar ya. İki kişi şunu seçmiş. Şu andaki ikisini seç, iki tanesi onu seçmiş. Ne biçim gerizekalılar ya. Dark Side.
Abi hiç kimse seçmez zaten, küfür olunca direkt yanındakini seçer. Yani bunda ne yapalım? Şu. Kopya mı? Aga be. Bazıları gerizekalı gibi küfür ediyor. Allah. O telif olmaz inşallah ya. Telif yiyeceğim diye çok korkuyorum. Posi. Bu kadar yaptım. <laughs> Oradan bir tane yüz yaptım ya. Şimdi evet, öğrendik ne yapacağımızı. Abi ya of, bekletmeyeceğim. Tamamdır. Ama ben sevgiyi seçiyorum ya. Adamına baksana. Zaten kopya olması normaldi. Ben adam bir normal gibi bir şey yapsın. Mesela laptop koyup da bir şeyler yaptığını görseydi. Adam direkt şöyle. Abi şu gerçek olanı al, sahte. Bu da sahte.
Hiç kimse beni kimse seçmemiş. <laughs> Normaldi. Normal olması çok doğru. Notification. Bu galiba. Ben seçememişim ki. Perfect. Oğlum hiç kimse, adamlar deli ya. Aa, doğrusunu seçmişim lan. Oo, <laughs> çok iyi. Very good, good, good. İyi, iyi, iyi. Good. Ne? Bu. Yok, ortadakini seçiyorum ya. Gerizekalıyım değil mi? Oğlum ben niye salak gibi ortadakini seçtim? Salağım gelmiyor. Salak salağım. Adam hiçbir şey çizmemiş ki. Ben niye seçiyorum onu? T-Block Servant. Bak şu düzeltmeye çalışmış gibi. Tamam da yavaş yavaş yaklaşıyorum. Account kırıttı. Mi lol. <laughs> Abi. Abi. Şu gerçek olanı. Şu gerçek olanı. Şu gerçek olanı. <laughs> Ortadaki gerçek olanı. Herkes gerizekalı kopyayı seçti ya.
Adamlar gidip de kopya seçiyor ya. Dördüncü olmuşum, güzel. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da durun bekleyin. Arkadaşlar, bu gruba katılmayı unutmayın. Bu kişiyi de arkadaşlık unutmayın. Ve benim buradan arkadaşlık yollayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizi ama çok ama çok seviyorum. Lütfen kanala abone olun. Sizi çok seviyorum. Ve hoşça kalın.